Merhaba. İzmir'in şimdilerde en tekinsiz mahallesi olan ama o zaman Rumların olduğu ve çok zengin ailelerin yaşadığı entrikalı bir şehir efsanesi anlatmak istiyorum. Kimilerine göre şehir efsanesi, kimilerine göre ise sadece bir heyecan arayışı. İzmir'deki Konak ilçesindeki Basmane, eskiden İzmir'in asıl yerlerinin olduğu, bütün ticaretin buraya da döndüğü, sokakların parfüm koktuğu, en soylu ailelerin oturduğu bir yer olan Basmane, zaman içinde kendi dinamiğini kaybetmiş ve şu an çoğu orta ve üst kademe mensup insanların gitmekten çekindiği, yollarından bile geçerken iki defa düşündüğü bir yer haline gelmiştir. Şu anda Suriyelilerin oturduğu ve gasp ettiği yer eskiden İzmir yangınından önce Rumlarındı. Türkiye savaşı kazanmaya başladığında ne hikmetse İzmir'de devasa bir yangın çıkıp Rumlar da yangın sürecinde evlerini bırakıp kaçmışlardı. Çoğu insan Rumların giderken mallarını evlerin zeminine, duvarlarına, fayanslarına sakladığını düşünüyordu. Bunların içinde ziynet eşyaları, önemli altın, gümüş ve çeşit çeşit mücevherler vardı. Hepsi savaş bittikten sonra geri gelmek arzusu uğruna saklayıp gittiklerinin dedikodusu yayıldı. Basmane'de çoğu insan evlerini sırf bu inançtan dolayı satmıyor ya da satmak istemiyor. Konu hakkında ne düşünüyorsunuz ya da şehir efsanesine siz inandınız mı? Farklı şehir efsaneleri için takipte kalın. Merhaba.